Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leman Bulut Erdoğan. Tanıtım videomda size bahsetmiştim. 21 günlük bir challenge programı hazırladım ve 21 günlük bir challenge'dan çıktım ve gördüğünüz gibi gayet dinamik, gayet formda hissediyorum. Çünkü gerçekten sağlıklı, bir o kadar da gücünüze güç katacak bir antrenman programıyla geldim. Eğer bunu siz de yapmak istiyorsanız inanın 21 gün çok kolay ve gerçekten çok çabuk geçiyor. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Bu videoda bütün programı baştan sona sizlerle beraber yapmak için hazırlandım. Çünkü motivasyon bu konuda çok önemli. Bunun için de sizlere eşlik edeceğim. Hep beraber bu süreci beraber yöneteceğiz. Siz 21 gün boyunca bu videoyu izleyerek bu programı uygulayacaksınız. 21 günün sonunda da muhteşem sonuçlarınız için bir teşekkürü alırım. 21 gün nasıl geçti? İlk 3 gün gerçekten programa alışma ve beslenme sistemine alışmak için biraz zorlayabilir hepinizi, şimdiden söylüyorum. Ama direnin, gerçekten 4. gün daha rahat ve daha konforlu hissedeceksiniz. Bu süreçte televizyon programlarında profiteroller yapıldı, İşte sushiler yapıldı. Benim eşim yemeği çok sever. Bana sürekli yemek fotoğrafları yolladılar. Eve dondurma siparişleri geldi. Ama asla yolumdan dönmedim. Sakın siz de yapmayın. Çünkü zaten yiyeceğiz. Zaten bugüne kadar yedik. Artık beslenmemizi kontrol altına alma zamanı ve egzersizlerle vücudumuzu güçlendirme zamanı. Lütfen bu 21 günlük challenge'a başladığınız andan itibaren kararlı ve programınıza sadık olmaya çalışın. Hatta çalışmayın, direkt olun. Çünkü sonunda başaran ve kazanan siz olacaksınız. Şimdi 21 gün boyunca nasıl antrenman yapmışım, ne şartlarda çalışmışım, nasıl zorluklarla mücadele etmişim, çok hızlı bir şekilde hızlandırmış hızlandırmış izliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl hızlı geçti, değil mi? 21 gün aslında bu kadar çabuk geçiyor. Her koşulda, her şartta bu antrenmanı yapmaya çalıştım ve gerçekten yaptıkça da kendimi daha iyi hissettim. Siz de lütfen hangi şartlarda yaşıyorsanız olun, Evinizde belki motivasyonunuzu düşürecek şeyler yaşıyor olabilirsiniz ya da dışarıda, iş hayatınızda her şeyi bir kenara bırakın. Sadece şu programı yaparken bu programa odaklanın sadece lütfen. Kendinizi iyi hissetmek için bunu yapıyorsunuz. Unutmayın, nefesinize odaklanın ve sadece antrenmanınızı uygulayın. Bir diğer konu ise bu programı kimler uygulayamaz? Birincisi hamileler kesinlikle uygulayamaz. İkincisi kalp problemi yaşayanlar bunu uygulamamalı. Çünkü nabız çok fazla artıyor ve dolayısıyla da o antrenman esnasında hissedemeyebilirsiniz. Lütfen sizler için uygun olmayan programları asla yapmayın. Şimdi sizlerle beraber 21 günlük süreç başlasın arkadaşlar. Yeni yılda yeni bir ben. Bel problemi olmayan, diz problemi olmayanlar uygulayabilir. Bel problemi olanlar normal squat yapacak. Dizler parmak ucunu geçmiyor ve kalçayı olabildiğince arkaya alıyoruz. Ama diğerleri jump squat'la devam. Yes, ilk 30 saniye bitti bile. Şimdi dinleniyoruz. 15 saniye dinlenme. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimiz karın. Gövdeyle beraber kalkıyoruz. Her kalktığımda nefes veriyorum. Bunu bel problemi olanlar yapabilir. Diz problemi olanlar yapabilir. Sadece hareket boyunca karnınızı sıkmanızı istiyorum. Karnınızla kalkın. Ellerinizle boynunuzu itmeye çalışmayın. Ve son. Şimdiki hareketimiz bridge yapacağız. Kalça kasları için biraz metini öne alacağım. Hareketi gösteriyorum. Ve başladık. Yukarı. Yukarı. Bunu yine diz problemi olanlar, kalça problemi olanlar yapabilir. Kalçayı daha güçlü sıkarak en yukarı kaldırıyoruz. Ve nefes ver. Bravo. Sakın bırakma. Omuzlarını kulaklarını uzaklaştır. Ve bitti. Sıradaki hareket yine bir karın hareketi. 10 saniye daha var dinlenmemiz için. Gayet iyi bence. Son 3, 2, 1 ve Her döndüğümüz tarafta nefes veriyoruz ve bacakları iyice uzatıyoruz. Bunu bel problemi olanlar bunu yapabilir ya da burada bu şekilde çalışabilir. Şimdi yan kalça, dış bacak, alttaki bacak bükük, üstteki gergin, önde arkada duvar var. Kaburgayı hiç düşürmüyorum. Hep yukarıda tutuyorum ve yukarı kaldırıyoruz. Üstteki bacağını point yaparsan quadricepslerin de devrede olacak. Ve bunu bel problemi olanlar yatarak yapabilir. Diz problemi olanlar zaten uygulayabilir rahatlıkla. Ama eğer hiçbir şey yoksa kaburgayı yukarıya itmeye devam. Harika. Şimdi üstteki bacağımı öne koyuyorum. Alttakini uzattım ve yan yatıyorum. Bunu herkes yapabilir. Alttaki bacağımı yukarı kaldıracağım ve iç bacaklar çalışacak. Ve yes. Her yaptığınız harekette daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü bu vücudunuz için yaptığınız ileriye dönük bir yatırım aslında. Bunu yaparken küçültmeyin boynunuzu, hep açık. Karnınız sıkı ve asla gücünüzü kaybetmeyin. Evet. Ve bitti bile. Şimdi diğer tarafa tekrar. Aynı hareket. Alttaki bacak bükük, üstteki gergin. Dirseğimle kaburgamı itiyorum yukarıya ve yukarıya doğru kaldırıyorum. Yes. Evet. Her yukarı kaldırdığınızda kaburganızın yukarıda olduğundan emin olun. Çünkü karın vücudumuzun merkezinde ve her zaman güçlü olmalı her harekette. Şu anda bacak çalışıyoruz ama karın statik olarak çalışıyor. Çünkü gövdemizi yukarıda tutmamızı sağlıyor. Üstteki bacağı öne aldık. Alttakini uzattık. Ve bekliyoruz. Evet. Boynunuzu dediğim gibi hiç sıkıştırmayın. Her zaman karşınızda bir nokta belirleyin ve oraya odaklanın.
Evet. Şimdi bel bölgemizi çalıştıracağız. Bunun için yüzüstü yatıyoruz. Eller başımızın altında. Yes.
Evet, işte hepsi bu kadar. Sadece yapmanız gereken şey video bittiğinde ikinci set için tekrar biraz daha başa almak. Toplamda zaten günlük kullanacağınız süre hepsi bu kadar arkadaşlar. 21 gün boyunca her gün bu programı uygulayacağız. Beslenmemize dikkat edeceğiz. Protein ağırlıklı besleneceğiz ve son gün tartıdaki mutluluğunuzu hepinizin görmek istiyorum. Hepinizin yapabileceği kolay, basit hareketler ve bunun için spor salonuna gitmenize gerek yok ya da evinizde spor ekipmanlarına gerek yok. Sadece bir mat ya da o bile olmasına gerek yok. Bir halıyla bile bunu yapabilirsiniz. Ben bu kanalı açarken bunu amaçlayarak açtım. Açıklama sırası geldi. Bu programa başlamadan önce toplam ağırlığım 56 kilo 300 grammış. 21 günün sonunda yaptığım ölçüm sonrasında 52 kilo 600 grama düştüğümü gördüm. Yani toplamda 3 kilo 700 gramlık bir kaybımız oldu arkadaşlar. Çok mutlu olarak açıklıyorum. Bunun toplam 2,5 kilosu yağ, 300 gramı maalesef kas ve 800 gramı da sıvı. Yani sıvı dediğimiz şey ödem aslında. Ödem bayağı artmış. Şöyle gösterebilirim size. Şu son üstteki iki ölçüm. Yani iyi sonuçlar tabii ki de motive etti beni. Bundan sonraki programlarda bakalım neler yaşayacağız, neler olacak. O yüzden sizin de sonuçlarınızı merak ediyorum. Bu şekilde imkanınız olmayabilir ama lütfen bir mezura bulup kolunuzu, bacağınızı, karnınızı ve kalçanızı ölçün ve muhakkak tartıda tartılın. Bunları kaydedin. 21 günün sonunda bakalım sizde neler değişecek. Ben artık gidiyorum ama yapmanız gereken bir şey var. Bunu asla unutmayın. Kanalıma abone olun ve bildirimlerinizi açın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.